Yok şey.
Bolu Kafkas Derneği Genel Kurulu gerçekleştirildi. Genel Kurulda yeni yönetim, denetim ve disiplin kurulu belirlendi. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Tıbbi Patoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Çetin Boran, Bolu Kafkas Derneği'nin yeni başkanı oldu.
Abi bir şey demiyor zaten.
Açılış ve yoklama ile başlayan genel kurulda gündem maddelerinin tek tek görüşülerek karara bağlanmasının ardından yapılan seçimde yönetim, denetim ve disiplin kurulları belirlendi. Yapılan seçimde mevcut başkan Profesör Doktor Gazanfer Doğu, başkanlık görevini Profesör Doktor Çetin Boran'a devretti.
Abi bir şey demiyor zaten.
Genel kurulun ardından sonra değerlendirmelerde bulunan Emekli Banka Müdürü Bolu Kafkas Derneği Başkan Yardımcısı Gülay Özdemir, genel kurulun hayırlara vesile olması temennisinde bulunarak yeni yönetime başarılar diledi.
Bolu Kafkas Derneği Başkan Yardımcısı olarak olağan genel kurulumuzu yaptık. Yeni yönetime devretmek için toplandık ve sonuçlandırdık. Hiç onu saymadım. 2006'da kuruldu. 2 yılda bir yapıyoruz. 62 üyesi var. 5 kişi yönetim kurulu, 5 kişiyle tamamlanıyor. Yeni yönetime devrettiğimiz yönetim kurulunda başkanımız Çetin Boran. Şu anda kendisi seçildi ve buradan ayrıldı görevi nedeniyle. Kendisine ve ekibine başarılar diliyorum.
Özdemir, Bolu Kafkas Derneği faaliyetleri hakkında da bilgiler verdi.
Kafkas Dernekleri olarak Ankara KAFFED'e bağlıyız. Yöresel işte geleneklerimizi devam ettirmek adına bu dernekte kültürel faaliyetlerde bulunuyoruz. Üniversite gençliğine destek olmaya çalışıyoruz. Bolu'da tek Çerkes köyü var zaten, Elmalık Köyü. O köye mensubuz. Üniversitedeki akademisyen gruplarla birlikte faydalı olmaya çalışıyoruz. Pandemi nedeniyle 2 kere toplanabildik. Onun dışında her 3 ayda bir toplanıyoruz. Bizim Çerkes kültürüne mahsus düğün dediğimiz eğlenceleri gerçekleştiriyoruz. Etkinliklerde bulunuyoruz.
Bolu Kafkas Derneği'nin yeni yönetiminde Çetin Boran, Ercan Gülen, Cevher Altuğ, Ayşe Özcan, Cem Göl yer aldı.